İkinci tur seçmelerini yapmamız lazım. O yüzden hazır olduğunuzda Gönüllüler takımı seçmeye başlayabilirsiniz. Buyurun.
Barış.
Halil, Barış.
Özgür abi.
Osman Can, Özgür. Aziz'le de Kürşat karşılaşacak. Başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi olan kazansın diyorum. Ve alkışlarınızla ilk eşleri yerlerini alabilirim. Buyurun.
Konuş kameramız. Konuş, ondan sonra ben konuşursam ben konuşurum.
Ne söylüyorsun Asena karaktersiz diye? Asena kime söylüyorsun karaktersiz diye ya? Yerini bilsin ya. Hayır de böyle bir şey yok, karaktersiz ne ya? Ne alaka abi? Sana mı söylüyor, bana mı söylüyor?
İkinci turda Gönüllüler takımının 8 sayıyı alarak dokunulmazlığı uzatmaya götürmesi gerekiyor. Aksi halde 3. dokunulmazlıktan da olacaklar. Ama Ünlüler takımı bu 8 sayıyı alırsa 3. dokunulmazlığı da kazanarak tüm dokunulmazlıkları şu ana kadar kazanmış olacak. Barış Halil'e karşı hazır. Mücadele başladı. Barış mı Halil mi? Oyun sonundaki atışlar ilk turda gönüllerin kabusu olmuştu.
Haydi Barış!
Çok hassas atışlar. Halil geçti, Barış geçti. Halil şimdi kapıları açtı. Barış da açtı.
Haydi Halil!
Halil geliyor.
Yakalarsın.
Barış da arabada.
Çek arabayı, hızlı çek.
Halil şimdi getirdi.
Haydi Halil!
Haydi haydi haydi. Yakaladın Barış.
Aynısı.
Tek ayak, tek ayak.
Yakaladın.
Haydi oğlum, haydi Halil.
Son araba, son. Araba son.
Halil geliyor, Barış geliyor. Halil önde. İkinci arabalarda yerlerine doğru süratle gidiyor. Halil. Kapılar düştü, tamam. Barış da kapıları düşürdü.
Yakaladın.
Aynısı,
Barış hızlı çek. %100.
Hani arabaları test ederler ya kazalarla ne kadar dayanıklı diye. Bu ikili resmen arabalarını kapılarda Survivor'da test ediyor.
Düzeltmene gerek yok biliyor musun?
Sıralamayı yapıyorlar süratle. Halil, Barış.
Güzel gidiyorsun abi. Güzel gidiyorsun.
Barış bir kuleyi bitirdi. Halil de bir tanesini bitirmek üzere. Halil de bir kuleyi bitirdi. Tabii toplar kaldı.
Hayır, 5 gol.
Ama atışlarda işte kimin daha iyi atacağını göreceğiz.
Toplara geç oğlum. Bir tanesi arkada.
Barış tamamladı. Atışlara geçiyor.
5 saniyen var. 5 saniyen var atışlara.
Halil şimdi Barış'tan sonra atışları yapacak. Barış mı Halil mi? Halil küplerle düşürdü. Barış 1. Barış 1. Halil hızlanması lazım. Süratle küpleri düzeltecek. Barış atarsa kazanır. Barış az farkla kaçırıyor. Küpleri düştü Barış'ın. Halil bir tane atışında rakibini yakalar. Halil limitlerde geziyor. Her an düşürebilir. Dedim ama
Çok iyi.
Düşüremedi. Bir tur daha geldi Halil. Çok tatsız bir atış. Çok tatsız bir atış. Yine küpleri düştü Halil'in. Barış avantajını koruyor. Barış kazandı.
Hayır, diğer ayağının önünde daha iyi atıyor.
Tadında üstü. Kürşat.
Parkur nasıl?
Basit abi şey var.
Koşuyorsun.
Sadece sürünme var ya. Sürünmede sırta dikkat et.
Alçak.
Alçak.
Saçma sapan insanlarla ikili diyaloglara giriyorum. Ne yapıyorsun? Hiç takılma bile ya.
Haydi Osi!
Haydi Osi!
Parkurda bir şey yok ya. Çok yorulmuyorum iki kere arabayla geldiğin için. Ama atış sıkıntı ya. Ben bir tane bile başarılı atış yapacağımı düşünmüyorum bu şeyde. Sayıdan bahsetmiyorum. Ciddi söylüyorum bak. Bittikten sonra da şey yaptım. Hiçbir şekilde hissedemiyorum yani.
Ya bu arada ben de onu hissettim biliyor musun?
Cidden Hiçbir şekilde hissedemiyorum abi şeyi ya.
kendime konduramadım ama. Bir tane attım. Ya aslında atışın güzel yani ilk böyle üstünden atıyorsun ya, onlar da öyle atıyor.
Evet zaten ben bilerek öyle attım da o da çok şey yüksek kaçtı.
Onlar da 4'te 0 değmedi ama değse işte o deviriyor.
Evet.
Dokunulmazlık oyununda ikinci turda Ünlüler 1, Gönüllüler 0. Osman Can ve Özgür yarışacak. İki isim de yerlerini aldı. Hazır. Osman Can ve Özgür.
Süratle engelin altından geçtiler. Osman Can kapısını açtı, Özgür açtı. Özgür takımının bu mağlubiyet serisini artık sonlandırmak istiyor burada. Ama Osman Can da duracak gibi görünmüyor. Arabaya geldi. Özgür de atladı. Osman Can geliyor, Özgür geliyor. Özgür rakibinin hemen arkasından geldi şimdi. İkinci arabalara doğru hızla gidiliyor. Osman Can, Özgür. Tabii ki atışları önce gelmek önemli. Ama en önemlisi atışları önce bitirebilmek. Osman Can sıralamaya başladı. Özgür şimdi final noktasına geldi. Küpleri sıralarken merkezleri, yani ağırlık merkezlerini de doğru bir şekilde koymaları lazım, ayarlamaları lazım.
8, 7. Hadi aslanım, tak tak tak. 6 sağda. 5 solda.
Osman Can bir kuleyi bitirmişti. Özgür bir sağ bir sol, bir sağ bir sol şeklinde gidiyor. Osman Can bir tek topları kaldı. Özgür'ün de bir tek topları kaldı artık. Osman Can yılbaşı ağacının üstünde yıldızını koyar gibi iki topu koydu. Osman Can bir, Özgür bir, 1-1. Osman Can!
Bravo Osman Can!
2-0. Bir anda geldi iki taraftan da atışlar.
Çok iyi. Nasıl? Hissiyat nasıl? Gel buraya.
Şöyle bir şey, ilklerde Özgür abi almak bizim için avantaj.
Evet işte.
Çünkü eli ısınıyor.
Eli ısınmıyor. Ben sana çok mantıklı bir şey yaptım diyorum ya. Doğru.
Hadi Aziz. Hadi Aziz.
Hadi Aziz.
Şeref sayısını al.
Vallahi döndü bir anda dönse böyle garip bir şeyler olsa.
Ya rüzgar mı bu Ertuğ bir anda dönecek Allah'ını seversen ya. Rüzgar mı bu?
Yok, kafa buluyorum. Kazan. Şey ciddiye alma dediğim abi. Öyle ciddi bir şey değildi yani. Doğru, haklısın.
Kutu devrildiği zaman 10 saniye kazanıyorsun. Kürşat, parkurda hatırlamadığın bir yer var mı?
Küküm hızlı gel bebeğim, tamam.
Hızlı gel. Hızlı gel. Parkurda hatırlamadığın bir yer var mı? Sormak istediğim bir şey var mı parkurda? Ne yapıyorsun?
Yok, koşu atıyorum, kenar köşeme geçiyorum. Kumlardan sürünüyorum, döndüm, kapıyı açtım, içeri girdim.
Halatı unutma, halkayı unutma.
Tam orada Tam aldım oradan.
Halkayı unutma.
Önden alıyorsun,
Kapıyı açıyorsun ya, kapıyı açtıktan sonra.
Tamam.
Bir engel geçiyorsun sonra.
Tam işte dedim ya.
Halkayı
Yüzüğü taktım. Yüzüğü takıyorum. Ondan sonra engelden geçiyorum. Arabaya geldim. Arabaya zıplayarak indim. Tık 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 çevirdim. Ondan sonra vurdum. Altından yukarı çıktım. Altından aşağıya indim. Kapıyı vurdum.
Sonra ikinci araba. Kapıyı vuruyorsun. Kapıya dikkat et. İkinci de sert gel oğlum.
Tamam.
Bam diye koy.
Zaten parkur tıkandığın noktada sana yer gösteriyor nereye gideceğini.
Seyret.